Ben inanıyorum, zamanı geldi. Artık 1300 olmanın vakti geldi. Anlatarak Oynuyorum serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Oğuzhan, iyi seyirler. Ve 1291 puanda ilk karşımdaki rakip JH87 ismiyle geliyor. Hollanda'dan rakibimiz 1341 puanlı ve Kazakistan'la başladık. Bakalım neler yaşanacak. Ben de apar topar geçtim. Bekliyordu bir süredir, rakip arıyordu. Kazakistan'da bakın böyle Rusya ülkelerinde genelde bu tarz sanki uzaylı kafası var gibi böyle 3 tane şeritli yaya geçidi tabelası olur. İşte Estonya'da var. Benzer şekilde Rusya'da var. Kazakistan'da da var. Bu ülkelerde bunlar görülüyor. Burası neresi? Biraz daha güney olduğunu düşünüyorum. Bir rasyonaliteye oturtmaya çalışacağım şimdi onu. Raşit yazıyor. Raşit bir yer mi? Ben Raşit diye bir yer bilmiyorum. Kazakistan'da Raşit diye bir yer bilmiyorum. Raşit birisi olabilir ya da bir şehrin iç bölgesi olabilir belki. O yüzden şimdilik onu bırakacağım. Şöyle bir bakacağım hızlıca. Raşit diye bir yer var mı mesela Almaty'de? Göremedim. Devam ediyorum. Tıklamadım değil mi? Bir yere tıklamadım. Tamam, bir yere tıklamadım. O yüzden W space yapabilirim. W space ile koşacağım. Şu anda gidiyorum. Akıyorum. Akıyor. Ana yola çıktım mı? Çıktım, ana yola sayılır. Taksi varmış bir tane. Geçtim onu. İleride bir tabela gördüm solumuzda. Kaldırdılar tabelayı. Ha, burada. Bu ne böyle? Dostik. Dostik. Ulitsa. Keşeci. Dostik Keşeci. Yani sokak adı. O yüzden bir anlam ifade etmiyor. Yani ben Almaty olduğunu düşünüyorum ama yine de buranın ya. Bakacağız. Rakip bir kuzeyi seçti. Rakip biliyor burada. Kostanay çıktı. Burada çok ufak böleceğim. Aslında buna ben daha önce başka bir videomda değinmiştim. Gördüğünüz gibi Kazakistan'da elektrik direklerinin üzerinde boyalar oluyor. Burada Kostanay'daki direği görebiliyoruz, boyayı. Ben orada gözümden kaçmış ama siz görürseniz kaçırmayın. Kaynakta plonkit.net. Vay arkadaş ya. Raşit burası mıymış? Raşit diye bir yer yokmuş ki ya. Tamam. Yine bir Rusya geldi sanıyorum. 1341 puan adamı. Kostanay. Ukrayna arabası galiba. Ukrayna arabası herhalde. Bir tane tıkladım. Belki biraz daha batıyı seçebilirdik. Adamın güçlü bölgelerinde İspanya varmış. Fransa varmış. Brezilya varmış. Bakalım. Bak adam daha batıyı seçiyor. Neresi çıkacak? Güneybatı çıktı. İyi hasar aldık. Tıkladıktan sonra bir daha düşünüp ikinci tıklamamı yapmam lazım. İlk tıklamamda aklıma tıkladıktan sonra hemen bir tahmin fikri geliyor. O yüzden ikinci tıklamayı bekleyeceğim. Yani o beklemeyi yapmam gerekiyor sanırım. Bu ne böyle? Hollanda bolartlarından sanırım. Hollanda dili de gördük. Van falan yazıyor. Yollar da benzer. Peki şehri neresi? Opsterland. Opsterland büyük bir yer değil bence. Hiç duymadım adını. Opsterland, Opsterland yok. Burada Gouda var. Peyniri meşhur. Oraya tıklayacağım. Klauwestewey. Klauwestewey. Higsburde. Bak burada çift dil var. Sigerswald ve Sigerswude. O yüzden sınır olabilir belki. Almanya sınırı falan. Rakip farklı bir tahmin. Biraz daha kuzeyine tıkladı. Evet. Belki de oradaki ikinci dil Almanca'nın olması buralardı. Osterwolde'ye tıklayabilirdik. Bu ne böyle? Malta mı? Seriden bir Malta tahmini gelebilir bizden. Onu hissediyor musunuz? Ben hissediyorum. Malta'ya tıklayacağım. Rakip de bilecektir muhtemelen. Burası bence bu bölgeler. Yerin içi. Burada da bölgesel tahminin olmasın. Yani şuraya falan tıklasaydın harbi kızacaktım adama.
Kala çıktı. Bu adanın adı ne ya acaba? Ekstra bir adı var mı? Ben buraya gelen Nadur diyebiliyorum ama Victoria sanırım. Aa bak, Güney Filipin tuktuğu bence bu. Şuradaki adamlarda bir şey yazar mı? Yani bazen hani aday olduğu yerin adı yazıyordur. Bunlar seçim tabelası. Guerra Valencia yok. Burada yazmıyor bir şey. Burada farklı boylarda tuktuklar var mesela. Hem uzun hem kısa tuktuklar var. Alçak çatılı hem yüksek çatılı. O benim kafamı karıştırdı. Yoksa ben tahminimi çoktan yapacaktım. Basura Saya. Bak şu okunsa aslında var ya, burada yazıyor büyük ihtimalle de. Okunmuyor. Tekrar seçim varmış burada. Burada seçim gidiyor. Lakas, Kayot, Pinoy. Bilmiyorum. Filipin'in ortasına tıklayacağım. Biraz daha Bacolod'a falan tıklayacağım. Abi adam 5K atıyor ya. Nereye gitsek 5K atıyor adam. Helal olsun yani. Ne diyeyim? Bravo. Ben daha dikkatli oynayayım. İspanyamsı bir görüntü. Volartlar falan. Burada ne yazıyormuş? AP 68. AP. AP 68. Albacete nasıl yazılıyor? AB yazıyormuş burada. AP neresi olabilir? AP, AP. Avilla'ya bakayım. Yok. Andujar. E804. E803 burada. E804 burası. AP burada. AP 68 de burada. E803 de buralardaydı. Buralarda bir yerde muhtemelen, tıkladım. Rakip de koşuyor. Biraz rakibi izleyelim bakalım nasıl buluyor ya bu adam böyle. Bizim gittiğimiz yönün tersine gitmiş ama bir tane yazı buldu. Bak tabelayı buldu. Acaba İspanya yol numaralarını ezbere biliyor mu adam? Şimdi onu öğreneceğiz. Sanırım bilmiyormuş. Biz daha yakınız. Bu sefer hasar vereceğiz adama artık. İlk hasarımızı verdik. Sonunda 4290. Böyle bu oyunda böyle bak bir anda bitiriveririm. 196 candan geri dönüş lazım bana ya. Lazım. Kuzey Norveç gibi burası da. Hızlı bir Kuzey Norveç tahmini yapacağım. Şöyle, şöyle mi yapsak? Daha kuzey bile olabilir. Daha kuzeyine Hammerfest'te tahmin yapacağım. Hadi bakalım, risk budur. Bu böyle tahmin lazım bana. Yani rakibi izlemek yerine size göstereyim. Ben bu civar olduğunu düşünüyorum. Şu Ramberg'den Berlevag'a kadar bu bölge olduğunu düşünüyorum. Umarım şuralar falan çıkmaz. Beyit bir konum. Bakalım rakip neresi diyecek. Sürpriz olsun. Rakip de benzer bir tahmin yaptı. Biz daha yakınız. Daha da kuzeymiş ha. Yani sınır çıktı. Güzel. Bize bu tarz hızlı bir tahmin lazım. Hızlı ve kuvvetli bir tahmin lazım. Avrupa'dayız. Italiano yazıyor. Ristorante Italiano. Neresi ama burası? Sanki Almanya'da böyle kamera olmaz. İtalya olabilir, İsviçre olabilir. Bu ne? Seçemiyorum ülkenin neresi olduğunu şu anda. Belçika tabelası var sanırım. Tabelalarda. Öyle bir şey gördüm. Ring Serat, Roin Point. Bu ne ya böyle? Kafam karıştı ya. Birden fazla, çok fazla dil var. Fransızca Genval, Mobrox yazıyor. Genval, Mobrox. Buralar bulunabilir yerler mi? Biraz daha kuzeyi olduğunu düşündüğüm için buralara baktım hızlıca, göremedim. Aramaya devam edeceğim. Adam Fransa en güçlü ülkesi falan adamın. Camelon, Genval. Genval bir yer ya. Genval. Evet. Burada muhtemelen patlayacağız. Genval'i ben bilmiyorum. Amiens. Belki Lens'e falan mı tıklasaydık kuzeyde? Göreceğiz ya. Bakalım rakip ne demiş. Belçika demiş. Belçika çıktı. Kaybediyorum. Abi Fransızca vardı ya. Tabelalar da Fransız tabelası gibiydi. Kafam karıştı. 1277. Bugün bu işi halledeceğiz. Oyun bir anda başladı. Nasıl oldu bilmiyorum. No move girdim. Amerika'dayız herhalde. Biraz daha böyle Amerika olduğunu düşünüyorum. West Virginia, Carolina. 1982 oyun oynamış adam. 1178 ratingi var. Bu adama kaybedersek bayağı rating kaybederiz. O yüzden bunu yenmemiz lazım. Ama adamın en güçlü ülkesi Amerika. Çünkü adam Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Georgia'ya tıkladı. Florida çıktı.
Daha güneymiş. Bir tane de Türkiye vermek zorundasın ha bu saatten sonra. Bu arada videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. <laughs> Onu da hatırlatayım. Beğenileriniz kıymetli. Aslında yani küçük YouTuber'lar için büyük YouTuber'lardan çok daha büyük kıymeti var. Çünkü rekabet yüksek ve diğer insanların önüne çıkabilmemiz için de böyle bir şey gerekiyor. Belki ben tabii yorum yapmanızı daha çok seviyorum. Yorum yaparsanız, arkadaşlarınıza paylaşırsanız, hype butonuna basarsanız, bir de bana bir gördüğünüzde çay ısmarladığınız sürece zaten hiçbir sorun yok. Sürekli bir şeyler istemiş olurum ben de sizden. Valla burada bir şey göremiyorum ya ben. Burada hiçbir şey göremiyorum. Ben o yüzden buralara tıklayacağım. Tamam. Anlatarak oynayayım biraz daha. Dış sarı çizgiler vardı. Orta çizgiler beyazdı. Daha önce Afrika rehberinde bahsettiğim elektrik direklerinden vardı. Kuş pol gibi olan. Bird pole. Bunları gördüm. Bu kamera ne böyle ya? 2025. 2025 böyle kamera. Blurlu. Allah Allah. Güney yarımküredeyiz bir de. Kuzeyde pusula. Bilmiyorum. Ekvador olabilir belki. Peru olabilir. Peru'ya tıklayacağım. 2025 yeni kameralardan small cam ama Peru'da small cam var mı bilmiyorum. Şu an öğreneceğiz. Yani en azından varsa şu an öğreneceğiz. Aa yapma ya. Oh be, tamam Peru'ymuş. <laughs> Adam Ruanda'ya tıklayınca bir an kaybettik sandım. Peru çıktı, tamam. Peru'da varmış. Öğrenmiş olduk. Daha önce gördüysem de hatırlamıyorum. Yine Amerika verdi. Abi oyun kazan. Tamam adam kazansın ya. Çıkalım adam kazansın. Ama yeneceğim ya. Ben bu adamı yeneceğim. Kafaya koydum. Buralara tıklıyorum. Bu eyaletleri hedge yaptım. Belki daha güneydir ya. Şu an bakıyorum da. Amerika orta pikalar orta
En azından ve.
çizgiler sarıydı, dış çizgiler beyazdı ve etrafı da Amerika'ya benzettim açıkçası. Başka bir açıklamam yok. Wyoming'de adam. Daha güney çıktı. Amerika için iyi tahmin yaptık bence ya buralar işte. Pek bir ipucu yoktu etrafta. Dümdüzdü. Marsımsı bir hava vardı. Hafif de Yozgat'a da benziyordu. Yalan yok. Salamat da tank. Merhaba hoş geldin demek. Deserat dedik. Boru yazıyor. Bala yazıyor. Başka bir Endonezya dilinde bir yazı göremedim. Valla elektrik direklerine baktım. Kalimantanımsı bir elektrik direği de var aslında da. Elektrik direkleri paralel. Ruh şeyleri, izolatörleri paralel. Palu diye bir yer vardı sanki. Ben buralara tıklayacağım. Biraz daha Batı Java. Bakalım rakip de Batı Java'ya tıkladı. Sulawesi çıktı. Puna. Puna yazıyormuş. Ah Palu burada ya. Ah be. Palu yazısını görmüştük ha. Bak kocaman şehir ya. Odaklanayım biraz dur. Mentale Terriye. İnformasyon. Meksika herhalde. İspanyolca sekizgen elektrik direkleri var. Bak Türkiye'de mesela bu elektrik direği değil de sekizgen olan şey olur. Lamba direği olur. Bir lamba direklerine dikkatli bakın. Genelde sekizgen Türkiye'de. Burada elektrik direkleri sekizgen ama. Rengi bile benzer yani. Tamam, Meksika'da Mexico City'nin biraz kuzeyine tıklayacağım. Düz olduğu için görece. Tamam, Veracruz çıktı. Eşit, burada eşit durumdayız. Abi tamam, sakin. Biraz daha sakinleyeyim bakalım. Biraz daha sakinleyeyim. Daha sükunetli ve odaklanarak oynayayım. Malezyamsı bir görüntü var. Değil mi? Ve Güneydoğu Asya gibi. Garip bir tarlalar. Bu dağlar ne böyle ya? Böyle dağ olur mu Malezya'da? Evler benziyor aslında da. Dağları seçemedim. Yani buralarda böyle dağ olmaz herhalde ya. Ana karaya tıklayacağım. Peru çıkmasın ya. Oo tamam. Filipin çıktı. Biz daha yakınız ve kazanıyorum. Ne mu bu kazanıyorum. Tamam, bu adamı kazanmamız gerekiyordu. Yenmemiz gerekiyordu zaten. Çünkü puanı bizden düşüktü. Adama Amerika verip durdu ama biz yenmeyi başardık bir şekilde.
Güzel. Altımızda da iki tane içerik üreticisi var. Bir tanesi Bhutan'da, bir tanesi Arjantin'de. NPC'den önce bir tane Moving oynamak istiyorum. Çünkü bir önceki Moving'den yeterli tatmini alamadım. Doğruyu söylemek gerekirse. Karşıma Fransız bir adam geldi. Yine puanı bayağı bir yüksek bu arada. Avustralya'sı iyiymiş. Guatemala'sı iyi. El salladı. Biz de el sallayalım. Hareket de etmem gerekiyor tabii bir yandan. Burası da Amerika gibi duruyor. Yanılmıyorsam. Diller ve benzeri şeyler. Şurada bir şeyler yazıyor. Shelby Shape gibi bir şey yazıyor. Burayı bir checkpoint bırakalım. Devam edeceğim. Plakalar falan var. Su tankları var. Amerikan tarzı trucklar da var. Şurada şehir isimleri var. Evet, bu daha çok işimize yarar. Columbus, Louisville. Buralar meşhur şehir isimleri bence. Bir tane daha buraya bıraktım. Checkpoint. Rest America. Daha hızlı bir şekilde bakayım. İleride bir eyalet ismi bulabilecek miyiz? Ön plakalara bakıyorum. Ön plakalar yok genel anlamda. İlginç. Louisville. Ya bu Louisville ve Columbus bana çok tanıdık geliyor. Nedense. Columbus burada, evet. Columbus 8 yazıyordu. 8 kilometre ise buraya çok yakındır. Tıkladım. Aa bak, adam daha farklı şeyler arıyor. Tabelalar falan bulmuş. Biz bence daha yakınız. Eğer adam buralarda kalırsa, Ohio civarlarında. Adamın Amerika güçlü bölgelerinden biriymiş bu arada. Bakalım. Aa, bir isim benzerliğinden patladık ya. Şaka mı bu ya? Bir şey deyince de sonra bak Amerikam kötü. Ya ne yapayım ki ben burada? Yazık oldu. Valla şu an canım sıkıldı buna. Bu ne böyle? Tabela niye birleşik iki tane direk var? Fransa gibi ama. Üzerinde bir tane mavi şey var. Güney Fransa olabilir belki burası. Böyle şu bölgeler falan olabilir. Andorra'ya yakın ya da bu bölgeler. O yüzden bir hedge yapacağım. Şöyle tıklayacağım. Mavi sticker var diye tıkladım yani. Genel anlamda Fransa'ya da benzettim güneyine. Bakalım rakip de benzer bir tahmin yapacak gibi duruyor. Fransız adam zaten. Daha kuzey Cenova civarları çıktı. İlginç. Cenevre. Oyonnax var burada. İkinci jenerasyon kamerayla açıldı konum. Sarı bir plaka var. Yunanistan olabilir mi acaba burası? Sarı bir tabela. İki sarı. Yunanistan'a benzettim. Türkiye'nin batısına benziyor. İkinci jenerasyon belki İspanya olabilir. Bir Akdenizimsi hava var ama tam seçemiyorum. Sarı tabeladan dolayı daha çok Yunanistan olduğu fikrine kapıldım. Ama yeterli info değil. Çünkü şu anda bayağı bir değişti ortam. Yani şu an fikrim çok değişti buraya dair. Bu ne? Aha, dil var. İtalya. Evet, ikisinin arası. <laughs> Mantıklı. Tamam, böyle tıklayayım. Napoli civarlarına. Parma çıktı. Emre Özcan'a da selamlar. Aha, Kazakistan. Burada ne yazıyor? Eka Market, Karam Laminat yok. Önemli bir şey yazmıyor. Şehir adı yok. Bu tarafa doğru yürüyemiyoruz. Bu tarafa doğru yürüyebiliyoruz. Koşayım. Almaty yazıyor otobüsün üzerinde. Bu sefer Almaty'deyiz. Böyle bir Almaty tahmini yapayım. Rakip ne buldu? Rakip bir tane yazı buldu. Yolu eşitliyor. Astana'ya mı gidecek? Orada havaalanı yazıyor. Airport yazıyor. Tamam, biz daha yakınız. Almaty arabası eğer bizi şaşırtmazsa. Tamam, güzel. Almaty otobüsüyle. Burada arayı birazcık kapadık. Ama hala lead adamda. Adamın başka neyine bakabiliriz? Bak adam hazır düel oynamış ha, ilginç. Yani yan hesap olabilir bu. Veya düelloya sonradan başlamıştır. Yine mavi plaka şey var. Elektrik direğinin üzerinde. Fransız arabalarından da var şöyle çizgili falan. Adam yine Fransız. Bu arada yani bunu bilerek mi yapıyor oyun acaba? Şurada bir harita var. Onu görüyor musunuz? Onu görmeye çalışıyorum. Ne olduğunu. BLS location. Yani muhtemelen bölgeler ama BLS location. Hangi bölgeler olduğunu seçemiyorum. Daha kuzeybatı gibi hissettirdi bana buralar. Bokaj dediğimiz bir şey var ya. Hayvancılığa elverişli bir bölge gibi. Pontarion. Yani Pontarion. Pontarion havalı bir isim ama neresi bilmiyorum. D941. D941 23 var. Biraz böyle tıklayayım bakayım. Yani Kızmıyorum adama. Bize de Yozgat Sorgun gelse biz de böyle bilirdik yani. Benim de yapabilecek bir şeyim yok. Kakamega yazıyor. Kakamega bildiğim yer. Kakamega burası. Busia, Malaba buralarda zaten onlar da. Eldoret ama burada bayağı bir şehir ismi yazıyor. Genelde batısı burası demek ki böyle oradaki bölgeler yazıyor. Çünkü Eldoret falan filan. Tam olarak buranın hangi şehir olduğunu bulmak için daha iyi bir tabela bulabiliriz. Çünkü Kenya'da böyle şeyler bulunur kolaylıkla. Ama burada bulamadım. Zaten arabalara da güven olmaz. Agent yazıyor. Karamel varmış. Afrikarma. Angel, Guardian. Nairobi var bu tabelada mesela. Alakasız. Yani gidip onu plak arabanın kenarındaki kapıyı okuyup sıkıntı yaşamayalım. Amma kalabalık ya, bu ne? Bitti. Yol bitti. Shuttle Sacco. Biz ne tarafa doğru gitmiştik? Bu tarafa doğru gitmedik. Bir de buraya doğru gideyim. Bu videoda 1300 olursam bir sonraki video için hedefim ne olsun? Onu da yorumlara yazın. Tabi yaratıcı fikirler olarak 1400 falan demeyin. Hani biraz daha. Tam 1400 iyi fikir bu arada. Mombasa falan yazıyor. Ama bunlar tır ya. Ben burayı Mombasa'ya, ben burada kalacağım ya. Ben Kakamega'ya tıklayacağım. Busia çıktı. Tamam, anlaşılabilir ya. Yani bulamadım ben Busia'ya dair bir şey. Adam buldu. Helal olsun. Kaybedeceksek de Kakamega ile kaybedelim. Endonezya'msı bir görüntü var, mimari falan. Şurada arabaların, evlerin şeyleri de uyuyor. Baya bir palmiye var bu arada. Mesela Endonezya'da motorların ön plakası oluyor. Soldan trafik tabi. Bu ne? Malezya'msı duvar boyası var. Çok ilginç. Malezya değildir bence burası. Elektrik direği de göremedim ha. Güneş parlamış bunu. Seçemiyorum. Nusa Tenggara, buralara tıklayacağım. West Nusa. Hadi bakalım hayırlısı. Oo, Sulawesi mi? Biz daha yakınız. West Nusa'dayım be. Yes. Endonezya ile kazanıyorum ya. Sonunda, sonunda doğru adadayım. Teşekkür ediyorum. GG dedi adam bana. Burada görev de yapmışım. Günün görevini de tamamlamışım. Bakalım bu bizim 1300 olmamıza yetecek mi? Kendi rekorumu kırıyor muyum? 1290, 7, 8, 1305, 6, 7, 1307 puan oldum. Yes. Evet. Gördüğünüz gibi burada 1307 puanla en yüksek reytingime ulaşmış durumdayım. Yani haftada sadece video çektiğim <laughs> saatlerde oynuyorum bu arada. Demek ki biraz vakit ayırsak kaç olacağız? Kendimi övdüm ufaktan. Son olarak da şunu da söylemek istiyorum. Canlı yayın sıklığını arttıracağım kanaldaki. Böyle bir hedefim var. Diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı buraya bir yerlere yazıyor olacağım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kazan.
Kaybet, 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 kaybet.
Dene.
Dene yanıl, bir daha dene, bir daha yanıl.
Dene yapmadım demezsin.
1300
Puan olana kadar. Böyle devam.